Of yoruldum. Şurada 2 dakika bir soluklanacağım ha.
Hayır abla dur. Oh. Oh.
Ya Arzu haklısın. Ya az daha bütün gazeteyi okuyacaktım, bitecekti ve sana kalmayacaktı.
Ay abla pes yani. Ben sana demedim mi sabah gazete gelir gelmez beni uyandır diye?
Hayır.
Ha iyi, bahanen de hazır. Heh, işte burada. Kanal 26'nın ikinci kuruluş yıl dönümü balosu dün gece yapıldı. Ben de oradaydım. Arzu Parlak sosyetede boy gösteriyor. Yani bu ne demek? Magazin sayfalarına geri dönüyor demek. Şehrin en klas, en şık, en gösterişli isimleri oradaydı.
İyi de o zaman seni nasıl içeri aldılar?
Sen yanımda olmadığın için. <laughs>
Arzu ne yapıyorsun?
İyiyim ablacığım, sen ne yapıyorsun? Bakalım kaç yerde fotoğrafım çıkmış ve kaç yerde adım geçiyor.
Ne olacak geçince?
Reklam olacak abla, reklam. Arzu Parlak gerçeği gün geçtikçe unutuluyor, yok oluyor. Artık beni sokakta Melekler Konağı'nın Esra Şahan'ı olarak değil, Dilek Kahraman'ın kardeşi olarak tanıyorlar. Ha büyük trajedi. Yani bir insan bu kadar mı düşer? Ama bu haberler sayesinde şehirde Arzu Parlak'ı tanımayan kalmayacak.
Ben bunu bir sır olarak saklamak istersin diye düşünmüştüm.
Aa, abla bulamıyorum ben kendimi. Abla Allah aşkına bul beni, bul.
Ama Arzu bozma moralini. Bir de buna bak, belki burada varsındır.
Abla burada da yokum. Yokum işte.
Bozma Arzu moralini. Bir de buna bak, belki burada varsındır.
Ay bu ne ya? 50 tane eki var bu gazete.